Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu çocuklarda kural öğretimi. Şimdi videoya geçmeden önce bizlere destek olmak adına videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Şimdi gelin videoya geçelim. Çocuklarda kural öğretimi kendi içinde iki tane temel kavramla ilişkilendirilir. Bunlardan bir tanesi disiplin kavramı, diğeri ise hata kavramı. Disiplin kavramı ise kendi içinde yöntem olarak olumlu davranışı arttırıp olumsuz davranışı görmezden gelmeyle, yani azaltmayla ilişkilendirilir. Bunu yapmak için ise okul öncesi dönemde en önemli olarak örnek olmayı, yani ailenin rol model olmasını konu edinir. Yani aileler çocuklarına karşı ne kadar rol model olursa çocuklar da o kadar kuralları hızlı bir şekilde öğrenecektir. Çünkü okul öncesi dönemde çocuk aileleriyle beraber dünyayı tanır. Ve bu dünyayı tanıma esnasında kuralları da aileler ne kadar uyuyorsa o da o kadar uyuma eğiliminde olacaktır. Şimdi kuralların kendi içinde 4 tane yöntemi bulunur. Gelin hep birlikte bu yöntemleri öğrenelim. İlk yöntemimiz çocuklarda örnek olma. Mesela bir tane çocuğumuz var ve bu çocuk kapıyı sertçe kapatıyor. Aile böyle bir çocuğa ne yapabilir? Ne yapması lazım? Eğer örnek olma yöntemini kullanıyorsa ailedeki bütün fertler, anne ve baba, kapıyı çocuğa göstererek nasıl yumuşak kapatması gerektiğini örnek olması lazım. Yani ev içinde aile sürekli o kapıyı yumuşak kapatması gerekiyor ki çocuk da bir zaman sonra aileye örnek alsın, rol model alsın. Diğeri ise diğer yöntemimiz olumlu geri bildirimde bulunmak. Çocuk, yine aynı çocuğumuz olsun, kapıyı sertçe kapatmak yerine yumuşak kapattığı her anında aile çocuğu tebrik edebilir veya küçük bir ödül verebilir. Çocuk bu sayede hem ailenin sürekli o çocuğu izlediği izlenimini canlı tutacaktır, hem de bu davranışı sıklaştıracaktır. Çünkü çocuğun hoşuna giden bir pekiştireçte bulunmuştur. Diğeri hiçbir geri bildirimde bulunmayarak. Atıyorum çocuk ilgi istediği için kapıyı sertçe kapatıyorsa ve sürekli olumsuz davranışa yönelip aslında sizden ilgi bekliyorsa çocuklarımızda hiçbir geri bildirimde bulunmayarak çocuğumuzu görmezden gelmemiz gerekiyor. Genellikle bunu yapan çocuklar aileleri tarafından gerekli ilgiye muhtaç, gerekli ilgiyi elde edemeyen çocuklardan kaynaklı. Yani çocuk olumsuz davranışa yönelerek aslında aileden gerekli ilgiyi almak istiyordur. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Eğer çocuğumuz gerekli ilgiyi farklı şekillerde almaya çalışıyorsa, yani olumsuz davranışı almaya çalışıyorsa, bizim burada olumsuz davranışı görmezden gelip olumlu davranış yaptığında, yani her yaptığı davranış olabilir. Atıyorum o gün yemeği tam zamanında gelmiş olsa bile o davranışı ödüllendirmemiz, bak senin bu davranışların bizi daha çok mutlu ediyor tarzında çocuklarımızda düşünce yapısını değiştirmemiz çocukların olumlu davranışa yönelmesini de arttıracaktır. Bu sayede kuralları da daha hızlı öğrenecektir. Son yöntemimiz ise cezalandırarak. Şimdi ceza deyince hepimizin aklına genelde birinci tip ceza dediğimiz kavram geliyor. Yani çocuklarımıza şiddet uygulamak, çocuklara psikolojik olarak hakaretler etmek, çocuğu psikolojik olarak yıkmak, sosyal çevresinden mahrum bırakmak gibi gibi gibi. Yani çocuklarımızı duygusal istismara sebep olabilecek davranışlarda bulunmak aklımıza geliyor. Ama aslında ikinci tip ceza dediğimiz ve genellikle kullandığımız bir yöntem daha var. Bu ceza tipinde çocuk sevdiği bir nesneden o an için uzaklaştırılıyor. Mesela evlerimizde belki bazılarınız yapıyordur. Düşünme köşeleri bulunur. Çocuk bir hata yaptığında, bir kuralı çiğnediğinde gidip orada düşünür ve hatasını anlayana kadar orada oturtulur. İşte bu yöntem ikinci tip ceza olarak geçmektedir. Bu yöntemi de aileler bazı zamanlarda bazı sıkıntılı durumlardan kurtulmak için kullanabilir. Şimdi bizim bilmemiz gereken bazı dipnotlar var kural öğretimi konusunda. Bunlar neler? Öncelikli olarak aile çocuğa aşağılayıcı bir yaklaşımla yaklaşmaması lazım. Yani çocuğa sen böylesin, sen şöylesin, sen bunu niye yapamazsın, aptal, salak tarzında böyle hakaretvari söylemlerden uzak durması gerekiyor. Çünkü çocuk böyle olunca, özellikle okul öncesi çocuğunda ben merkezci bir inanç olduğu için, ben merkezci bir zihin yapısı olduğu için çocuk şöyle düşünecek. He, annem ve babamın gerçek düşünceleri bunlarmış. Annem ve babam aslında beni sevmiyor tarzında yanlış, olumsuz bir inanç sistemi geliştirebilir. Diğeri ise aşırı sinirli olduğumuz zamanlarda, ki bazı zamanlarda evet gerçekten çocuklarımızı sabrımızı zorlayabilir. O gün eğer bir de işten yorgun argın geldiysek belki bizi daha fazla zorlayacaklardır. Ama bizler o sinirli halimizle çocuğu istismar edici tekrardan cümleler kurabiliriz ve çocuk yine aynı şekilde çok daha fazla kırılabilir. Bizim burada önemli olan kavramımız çocuklarımızın karakterine yönelik değil de o yaptığı hataya yönelik cümleler olmasıdır. Yani başarılı bir ebeveyn çocuğu bu şekilde yönlendiren, böyle sürekli hakaretvari söylemlerde bulunup o an için günü kurtaran değil, Çocuğa hata kavramını öğreten ve neden yapmaması gerektiğini anlatabilen ebeveyn tipidir. Şimdi gelin buradan da anlayacağımız gibi hata kavramı tam olarak ne? Bunu birazcık konuşalım. Yani hataya yaklaşımımız ne olması lazım? Birazcık buna değinelim. Şimdi öncelikle sizlere bir tane örnek vereceğim. O örnek üzerinden de hata kavramını, yaklaşımlarını size anlatmaya çalışacağım. Bir tane öğrencimiz var veya bir tane çocuğumuz var ve bu çocuk yemek saatinde yemeğe gelmedi. Bu örneğimiz olsun ve ben bu örnek üzerinden size bu konuyu açıklamaya çalışayım. Çocuk yemeğe gelmediği için eğer siz yemeğe gelmezsen seni sevmem cümlesini kurarsanız düşünün bakalım bu çocuk neler hissedecektir. Ve genelde bu tarz cümleleri çok fazla da biz konu komşuya gittiğimizde de duyuyoruzdur yani. Çocuk böyle düşündüğünüzde bir kere en başta size karşı olan inancını, sistemini bir yerden sonra kaybetmeye başlayacaktır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Peki aile bu konuda ne yapabilir? Öncelikle atıyorum çocuk yemeğe gelmedi. Bunu aile sebep sonuç ilişkisi içinde açıklayabilir. Eğer sen yemeğe gelmezsen büyüyemezsin. Yemeğe gelirsen, yemeğini düzgün bir şekilde yersen sağlıklı bir birey olursun. Veya farklı fotoğraflar göstererek bak yemeğini yiyen çocuk ve yemeyen çocuk tarzında çocuğa olayları sebep sonuç ilişkisi içinde anlatabilirsiniz. Diğeri çocuklarımızı bazı şeylerden mahrum bırakmak. Atıyorum çocuk o an en sevdiği oyuncağıyla oynuyordur. En sevdiği çizgi filmi izliyordur. Ama yemeğe gelmesi gerekiyordur. Ailecek bir yemek yiyeceksinizdir. Ama çocuk gelmediği için çocuğu o gün o sevdiği şeylerden mahrum bırakabilirsiniz. Bu sayede çocuk bazı şeylerin de farkına varacaktır. O an, o saatte o yemeğe gelmesi gerektiğinin bilincine daha hızlı kapılacaktır. Üçüncü yöntemimiz ise davranışın sonuçlarına katlanmak. Atıyorum çocuk o an yemeğe gelmedi ve sonra yemeğe geldi. Ama yemek soğuduğu için onu yemek istemiyor. Ama o an siz çocuğa dersiniz bak <clears throat> davranışın sonucuna katlanman gerekiyor. Yani sen bu yemeği soğuk bir şekilde yemen gerekiyor. Bazı şeyler vardır ki çocuklarımıza o an öğretilmesi gerekiyor. Mesela davranışın sonucuna katlanmak da bunlardan biri. Çocuklarımız eğer istediklerini bu şekilde elde ediyorsa çocuklar niye kurallara uysun ki? Zaten çocuk geldiğinde tekrardan o sıcak yemeğe ulaşacağını biliyorsa çocuk zaten istediği saatte gelir. Ailelerin bu konuda daha sabırlı, daha kararlı olması gerekmekte. Kural öğretiminde bizlerin göz ardı ettiği bir ilke daha var. Bu ilkenin adı Şimdi ve Burada ilkesi. Genellikle bizler de çok fazla duyuyoruz. Sizler de duymuşsunuzdur. Akşam eve baban gelince görürsün cümlesini. Bu cümle çocuklardaki kural öğretimini baltalayan, hata kavramını öğrenmesini geciktiren en önemli cümlelerden biri.
Çocuklar o an hatayı işledikleri an o hatayı neden işlememeleri gerektiğini öğrenirlerse bunu daha hızlı hayatlarına empoze edebilirler. Ama akşam eve baban gelince görürsün cümlesini kurarsak o çocuk belki o hatayı unutmuş olacaktır akşam babası ona ceza verdiğinde. Eğer bu şekilde yapılıyorsa ve çocuk küçük çocuksa, 3 yaşında 4 yaşında bir çocuksa babasıyla da iletişimini de baltalayıcı bir tutum sergilemiş olacaktır. Bu konuda gerekli hassasiyeti göstereceğinize inanıyor ve iyi bir ebeveyn olmanızı temenni ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.